Evet, merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ürün inceleme videosuyla tekrar birlikteyiz. Bu sefer elimizde Mak Supply firmasının ürettiği duş filtresi var. Ürün şu anda internet üzerinde çok popüler ve yok satıyor gibi bir pozisyonda. Biz de alıp ürünü incelemek istedik. Gelin birlikte inceleyelim. Dilerseniz kutusunu açalım. Kutunun üstünden teflon bant çıkıyor. Teflon bant muhtemelen bir tur dönmeniz gerekecek akıtmasın diye montajını yaparken. O yüzden içine koymuşlar. Universal bir vida yapısı var. Dolayısıyla Avrupa ve Amerika'daki birçok musluğa uyuyor. Takmakta ve montajda sorun yaşayacağınızı internette satılan ürünün yorumlarından anladığım kadarıyla sanmıyorum. Çünkü kimse takarken çok zorlandım dememiş. Ürün gördüğünüz gibi parlak şık bir yapısı var. Kullanım kılavuzu geliyor ve kullanım kılavuzu tamamen İngilizce. Muhtemelen Avrupa ve Amerika'yı hedefleyen bir firma. En azından vizyonu var. Bunun üzerinde sağ tarafta shower filter, sol tarafta duş filtresi yazıyor. Yani bir espri olabilir ya da bir baskı hatası. Ama düşlediğiniz suda inşallah banyo yapma olanağını sağlarsınız. Ürünün iddiası şu. Klorun ciltte pişik ve tahrişlere, gözde yanmaya sebep olduğu üzerinden yola çıkıyor ürün. İçerisindeki 3 farklı filtre ile kloru %95 oranında azalttığını ve hatta 3 farklı katmanın sayesinde civa, demir gibi suda çözünen ağır metalleri de %98 oranında azalttığını iddia ediyor. Kullanıma bağlı ve ispatlanması ev ortamında zor iddialar. Fakat 3 katmanın sahip olduğu özellikler bunu yapabileceğini gösteriyor. Ben de 20 ya da 30 günlük bir kullanım sonunda video yorumlarını güncelleyip kendi deneyimimi oraya yazacağım. Güvenip inanabilirsiniz. İlk izlenimim ürünle ilgili olumlu. Güzel bir plastik, alüminyuma benzeyen bir plastik yapısı var. Ürünün içerisinde 3 farklı katmandan oluşan filtre sistemi var. Dilerseniz açalım. Bir tane conta ve iç taraf, alt taraf ve suyun gelip geçtiği en önemli kısmı filtresi. Filtreyi de ben biraz araştırdım. Özellikle içinde KDF 55 denen bir Amerikan malı ham madde var. Bu madde yosun, bakteri, klor ve demiri sudan uzaklaştırıyor. Orta kısımda bu madde. Kutunun üstünde bunun resimleri var. Üst kısımda kalsiyum sülfat var. Klora karşı etkili. En alt kısımda da aktive edilmiş karbon var. Biliyorsunuz karbon suları temizliyor. Bütün su filtrelerinin içinde olan organik bir bileşik.
Duş alırken gözenekler sıcak suyun etkisiyle genişliyor. Ve bu gözeneklerden içeriye suyun içinde çözülmüş kimyasal maddeler, ağır metaller veya sadece klorlu su geçiyor. Ürünün tanıtımındaki iddiasına göre klorlu bir suyun içilmesinden çok daha fazla gözeneklerden vücuda klorlu su emiliyor. Dolayısıyla buna bir şekilde dur dememiz gerektiği fikri bu ürünle ortaya çıkıyor. Ürünü basitçe montaj yapabiliyorsunuz. Özellikle ürünün fiyatına değinmek istiyorum. Çok farklı fiyatlar var internet üzerinden. Araştırma yapmadan ve birkaç gün fiyatı takip etmeden ürünü kesinlikle almayın. Bazen fiyatları 200 liranın üzerine çıkıyor. Bazen 100 liranın altına iniyor. Fiyatı çok değişken, filtrelerin de fiyatı değişken. 6 ayda bir filtresini değiştirmek zorundasınız ürünün. O özelliğini kaybetmemesi için. Biraz da ürün yorumlarına göz attım. 5 üzerinden 4-4,5 puan almış. Genelde deneyip et farkı göremeyenler azınlıkta. Çok kötü diyen çok kişi yok. Yani neredeyse hiç yok gibi. Birçok kesimde ürünün saç diplerindeki kuruluğu azalttığını söylüyor. Benim ilk intibam ürün bence Avrupa pazarını hedefleyen, kaliteli, vaat ettiği bileşenleri, organik bileşenleri içindeki kısma katmış ve vaat ettiği hedefi yakalayabilecek kalitede bir ürün. Fakat dediğim gibi ürünle ilgili son yorumumu video yorumlarında yapıp sizi bilgilendireceğim. Bu vesileyle kanalımı takip edip videoları da beğenirseniz muhtemelen bundan sonraki tüm incelemeler ekranınıza düşecektir. Birçok ürün grubunda çok farklı fakat popüler olan birçok ürünü inceliyoruz. Değer verip takip ederseniz seviniriz. Bu incelemenin de sonuna geldik. Bir başka incelemede mutlaka tekrar görüşeceğiz. Hepinize teşekkürler. Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.